İkinci gününe geldik. Hemen bitmek üzere, bir saat sonra seçimler sona eriyor. Son bir iki günün bize bir değerlendirmesini yapar mısınız? Nasıl geçti? Vatandaşlarımız yani değerlendirmesi nasıldı? Memnundurlar mı? Şikayetleri var mı?
Şimdi genel olarak bu sürecin çok faydalı ve çeşitli açılardan buradaki toplumumuzun Türkiye ilişkilerinin kuvvetlendirilmesi bakımından faydalı olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle vatandaşlarımız bu anayasal haklarını kullanmak için yurt dışında bir imkanın sağlanması çok önemli bir gelişme oldu. Vatandaşlarımız iki gündür gerekli ilgi ve alakayı göstererek gerek oylarını kullandılar. Bizim açımızdan şöyle bir tatmin edici durum var. Biz vatandaşımıza oy kullandırma anlamında bütün tertibatı sağladık. Bu tertibatta hiçbir problem yaşamadık. Randevusunu almış, gerekli kimlik belgesine sahip, adres beyanını yaptırmış, daha önce ifade ettiğimiz koşulları taşıyan tüm vatandaşlarımıza oylarını kullandırdık.
Tabii biz defalarca yayınladık basında bunu, günlerin tarihlerini 2-3 defa yayınladık. Duyarlı vatandaşlar geldiler tabii ki. Sizce tahmininiz, tabii kesin kayıtlı olan kişiler ne kadardır seçimlerde?
Şimdi sayı vermek konusunda çok fazla bir şeyim yok. Ancak şunu söyleyebilirim. Seçimler tabii ki İngiltere'de yaz aylarında yapıldı. Bu dönem özellikle vatandaşlarımızın tatile gittiği, Türkiye'de oldukları, sınır kapılarında oy kullandıkları. Örneğin benim eşim Türkiye'de sınır kapısında oy kullandı. Burada değil. Ancak vatandaşlarımıza bu imkanın sağlanması çok önemliydi. Türkiye'ye gidemeyen, burada yaşayan, Türkiye'de daha önce gitmiş olan vatandaşlarımıza seçim döneminde burada oy kullandırmak bizim için önemli bir olanak diye düşünüyorum. Kendi açımızdan dediğim gibi biz gerekli tertibatları aldık. Ancak iki gündür özellikle randevu sistemi konusunda bir takım sıkıntılar oldu. Bu sıkıntıların olacağını ben size daha önce de ifade etmiştim. Ve bu sıkıntıların olmaması için size tekrar teşekkür ediyorum. Burada yerel medyamız olsun, diğer medya kanalları olsun. Bu randevu sistemini anlatmak için önemli bir çaba sarf ettik. Vatandaşlarımızı randevu almaları gerektiğini anlatmaya çalıştık. Randevu alan vatandaşlarımız herhangi bir sorunla karşılaşmadı. Bu bizim için çok büyük mutluluk verici. Ancak randevu almadan buraya gelen vatandaşlarımızdan bir bölümü bugün oy kullanamadıklarını ya da dün oy kullanamadıklarını gördüklerinde maalesef üzüldüler.
Eksik bir belgeler, nüfus cüzdanı gibi bir
Ya da belgelerini tam olarak getirmediklerinde. Mesela 15 yıldır nüfus kağıdını çıkarmadığında, fotoğrafı olmadığında bazı sıkıntılar oldu.
Evet.
Ben ümit ediyorum bu seçim süreci yurt dışında yerleştikçe vatandaşlarımız daha daha bilinçli olarak bu süreci daha iyi takip ederek, bizimle de irtibata geçerek, esasen bizim sosyal medya kanallarımızı şu anda yaklaşık olarak 2000 kişi takip ediyor. Bu 2000 sayısını tabii daha yukarılara çekebilirsek, vatandaşlarımıza oradan ulaşabilirsek, o sordukları sorulara cevap veriyoruz. Oradan bize sorularıyla gelirlerse bu sürecin ileride daha da büyüyerek, daha da katlanarak devam edeceğine inanıyorum. Ben şunu söylemek istiyorum. Esasen hep dün de bunu ifade ettim. Bu süreç devletimizin yurt dışındaki vatandaşlarına güvenin bir göstergesidir.
Evet.
Daha önce böyle bir olanak yoktu. Bu olanak sağlandı. Ümit ediyorum bu süreç buradaki toplumumuzun hem bir deneme oldu.
Yani bizim için büyük bir de bir deneme oldu bu ilk seçimdi. Belki ileriki yıllarda tecrübeler, bu eksikleri tamamlayıp daha güzel bir şeyler yapabiliriz diyorsunuz, değil mi?
Hem Evet, evet. Yani öyle düşünebiliriz ama deneme olduğu kadar bir pratik olarak da sonuç vermiş bir süreçle karşı karşıyayız. İlk kez yapmamıza göre rağmen gördüğünüz gibi gayet düzenli bir salonumuz var. Bütün sistemimiz çalışıyor. Randevusunu almış, kimliğini getirmiş tüm vatandaşlarımız oy kullandık.
Sorun olmuyor, gelip oyunu kullanıp gidiyor.
Ben şöyle söyleyebilirim.
Evet.
Yani bizim aldığımız düzenden dolayı oy kullanamadığını iddia edecek hiçbir vatandaşımız şu anda yok. Bana gelen böyle bir talep yok. Ama randevu sisteminden kaynaklanan, kimlik belgesinden kaynaklanan, adres beyanında bulunmuş, başka yerde çıkmış olan vatandaşlarımızdan kaynaklanan sorunlar vardır. Bu sorunları da ümit ediyorum vatandaşlarımız da işbirliği içerisinde onların bizi takip etmesiyle, sizi takip etmesiyle aşacağımızı ümit ediyorum. Ben dediğim gibi bu sürecin buradaki toplumumuzun Türkiye ile olan bağlarını güçlendirmesi anlamında çok önemli bir merhale olduğuna inanıyorum.
Efendim sizi yormayalım. Çok yorgun görünüyorsunuz. 2 günü çalışıyorsunuz. Bu seçim bittikten sonra, bugünden sonra kısaca bir özetle ne olacak bu sandıklar nasıl gidecek, ne gelecek, öyle bir kısaca anlatırsanız veya işte sonuçlar ne zaman olacak, ikinci tur olma ihtimali olursa ne olacak falan. Kısaca bir özetle bahsedelim.
Şimdi oyların burada sayılmaması konusunda bir takım tereddütler dile getiriliyor. Biz bu konudaki açıklamalarımızı da yine sizin kanalınızda iletmiştik.
Evet.
Oylar üç siyasi partimizin en fazla oyu alan üç siyasi partimizin her aşamasında bulundukları, gözetiminde oldukları, kontrolünde oldukları bir süreçte burada saklanıyor.
Evet.
Büyükelçiliğimizde saklanıyor. Burada oylar kullanıldıktan sonra büyükelçiliğimize götürüyoruz. Büyükelçiliğimizde saklıyoruz. Daha sonra ise yine onların bulunduğu bir ortamda 5 Ağustos günü oylarımızı Türkiye'den gelecek bu uçakla Türkiye'ye göndereceğiz. Bu uçakta 20'ye yakın milletvekilimiz olacak farklı siyasi partilerden. Kamu görevlilerimiz olacak.
Efendim bu uçak Avrupa'ya dolaşıyor mu? Sadece İngiltere'ye mi geliyor? Yani
Diğer duraklara gelerek son durak Londra olacak. Londra İstanbul gidecek. Buradan İstanbul'a gidecek ve oyları Türkiye'ye götürecek. Türkiye'de de yine siyasi partilerimizin, kamu görevlilerimiz olduğu bir düzenek içerisinde sayılacak.
Yani biz burada teslim ettikten sonra güvenli bir şekilde bizde iş bitiyor.
Bu konuda vatandaşlarımızın
Ondan sonraki
Ondan sonra siyasi partilerimizin ve kamu görevlilerimizin gözetiminde dediğim gibi sayılacak, Türkiye'ye gidecek.
ne olacak?
Bu konuda hiçbir tereddüt olmasın. Biz seçim sürecine burada gözetmenlik yaptık. Burada hiçbir sorun yok. Türkiye'ye gidip sayılması konusunda da dediğim gibi gerek kamu görevlilerimizin gerek siyasi parti temsilcilerimizin gözetiminde yapılacaktır. O anlamda kimsenin içinde bir tereddüt olmasın.
Biz buradan sizin aracınızla ben oylarını gelip kullanan tüm vatandaşlarımıza, oy kullanmaya gelen vatandaşlarımıza teşekkür etmek istiyorum.
Duyarlı vatandaşlarımız, evet, randevu alıyorlar.
Duyarlı vatandaşlarımıza, gelip burada Türkiye Cumhuriyeti ile ilişkilerini devam ettirmek isteyen, Türkiye'deki seçim süreçlerine katkıda bulunmak isteyen tüm vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum. Ümit ediyorum bu bizim için önemli bir merhale olmuştur.
Evet.
Bir sonraki seçimde daha mükemmelen, herkesin oy kullanabileceği, yeterli olan herkesin oy kullanabileceği bir düzenek kurulacaktır. Bu konuda biz gerekli argümanlarımızı Ankara'ya da ileteceğiz.
Şimdi sonuçları bilmiyoruz ama tabii olma ihtimali olursa, ikinci tur olma ihtimali olursa yine sistem aynı çalışacak burada. Aynı şekilde randevulu bir şekilde. Zaten bazı vatandaşlar bu randevularını aldılar ikinci bir şeye. Gerekiyorsa tarihte bir randevularını aldılar.
Şimdi vatandaşlarımızın tekrar randevu alma imkanı yok. 21-25 Temmuz'da ikinci tur için de randevular verildi.
Verildi, evet.
Vatandaşlarımızdan sizin aracılığınızla ricam ikinci tur için oy kullanacakları tarihleri öğrensinler.
Evet.
Bize ona göre gelsinler. Biliyorsunuz ikinci tur olacak ise İngiltere'de, Londra'da yine Olimpiya Merkezi'nde 17 veya 18 Ağustos pazar veya pazartesi günleri bu seçim yapılacak.
Evet. Yani randevu alınmıştı şu anda. Artık bundan sonra randevu alamazlar.
Şu anda herkesin bir randevusu var. 17 veya 18 Ağustos günü bize gelerek oylarını kullansınlar.
Evet.
Aman günü şaşırmasınlar.
Evet.
Kendileri de üzülmesinler. Yanlarında dediğim gibi kimlik belgelerini getirsinler. Ümit ediyorum ikinci turu da aynı şekilde sorunsuz olacaksa ikinci turu da sorunsuz bir şekilde tamamlayıp bu seçimlerden alnımızın akıyla çıkacağız.
Efendim çok teşekkürler. Sizleri yorduk. İnşallah hepimize hayırlı olur.
Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkürler. Sayın seyirciler, bugün Cumhurbaşkanı seçimlerinin ikinci günündeyiz. Londra'da yine Olimpiya Merkezi'nde vatandaşlarımız oylarını kullanıyorlar. Şu anda İngiltere saatiyle saat 4.30. Birazdan yarım saat sonra oylama bitiyor. Saat 5'te bitecek. Tabii hala vatandaşlarımızdan gelenler var. Oylarını kullananlar var. Yaklaşık son 2 gündür 3600 kişi oylarını kullandılar. Şu anda kullanıyorlar. Tabii bu seçimlerin sonuçlarına bağlı. Eğer ikinci tura geçerse tekrar yine aynı yerde seçim yapılacak. Tabii ikinci tura geçmezse, birinci turda biterse bu iş bitiyor. Tabii bu arada gelen vatandaşlar bazı evrak eksikleri, özellikle nüfus cüzdanlarının olmaması, kimliklerinde yanlışlıkla olması, fotoğraf olmaması gibi bazı eksiklikler yüzünden oylarını kullanamayanlar var. Tabii bunun haricinde gördüğünüz gibi gayet iyi geçti. 2 gündür vatandaşlar geliyor, randevularını zamanında alanlar oylarını kullanıyorlar ve gidiyorlar. Gayet başarılı geçtiğine inanıyoruz. Tabii ki bundan sonraki süreç buradaki oyların Belirli bir yerde saklanması, büyük ihtimal büyük elçilikte saklanacak gözetim altında. Parti temsilcilerinden kişiler ve güvenlik görevlileriyle beraber bu oylar saklanacak ta gidinceye kadar. Tabii ayın 5'inde yanılmıyorsam Türkiye'den uçak gelecek. Türkiye'den gelen sorumlu kişiler güvenlik altında bu oyları götürüp Türkiye'de sayılacak. Ondan sonraki sonuçlar tabii ki açıklanacak. Şimdiden size oyunu kullanan vatandaşlara teşekkür ederiz. Bizleri takip ettiği için medyada haberleri sık sık duyurduk. Gerekli olan işlemlerin yapılmasında, randevu işlemlerinde. Hepsine teşekkür ederiz. Kullandıkları oylar diyelim hayırlı uğurlu olsun. Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı olsun diyelim. Burası Olympia. Size şimdiden esenlikler dileriz. Flash Haber Londra, Mehmet Güzel.